Evet, Need for Speed Unbound'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz babacım. Şimdi geceyi de atlattık ve çarşamba gününün gündüzkü partındayız. Vakit kaybetmeyelim babacım. Şöyle direkt olarak büyük paralı bir S-Class yarışı gözüme çarptı ve hadi bakalım raylarda sokak yarışına hazırsak hızlı bir şekilde Safe House'tan çıkalım ve şöyle lila mı oluyor işte abi, bu pembe mi oluyor artık, ne renk oluyor bilmiyorum ama
Hey, kid, if you wrap up early, I'll be up at Deering's watching the Spins lose again.
yeni boyalı Lamborghini'mizle hızlı etkinliğe doğru gidelim.
I'm telling you, I got a better jump shot than half these bums.
Rydell abim ne olursun bana yan görev verme de ben hızla ilk defa bir bölümün başında yan görev, yan etkinlik
Yeah, maybe you should throw on the old short shorts and high socks and get on the court with them.
<laughs> If the garage business don't work out, maybe I will.
yapmayayım, direkt olarak sokak yarışına akayım be abim. E abim gözünü seveyim be abim.
I'll see you tomorrow, kid.
Şu an var ya kesinlikle altyazıları da okumadım. İyi görev mörev vermedi herhalde, bir bok çıkmadı. Yağmurlu bir Lakeshore gününde Need for Speed Unbound'a devam ediyoruz babacım. Şimdi ben normalde serinin finaline yaklaşırken hızlandıracaktım. Nasıl hızlandıracaktım? Şöyle memur beyi bir taciz edelim mi?
I think we've got ourselves a racer here.
E ne oldu yani? Ne oldu yarışçı varsa? Neyse tamam, etkinliğe gelelim. Ben normalde seriyi hızlandıracaktım baba. Lakin şu son zamanlarda tekrardan böyle seriye olan ilgi biraz büyüdü. Hani çok mütevazi bir kanalız. Ultra mütevazi bir kanalız. dört yüz otuz altı takipçi, pardon dört yüz otuz sekiz takipçim var şu an bu videoyu çekerken. Lakin bu aboneye rağmen Need for Speed Unbound'un bazı bölümleri bir K'yı geçti ve bir kısmı da beş yüz yedi yüzün üzerinde. E baba öyle olunca biraz daha oyunun pestilini ezelim istiyorum. Şimdi rakiplere bakalım, hadi bakalım, adettendir. Şöyle hızlı bir rakipleri geçelim. Bu arada bak totalde kasada beş yüz elli beş bin dolar var. Bir on bin dolar da verip şu Justicia'nın güvenli evini alalım. Hatta şu an alabiliyor muyuz? Vallahi alabiliyoruz. E hadi kilidi kaldır o zaman. Vay be, eskiden on bin dolar bize fazla gelirken şimdi çerez parası gibi geliyor. Seviyeyi görüyorsunuz değil mi dostlar? Okey. Justicia'nın güvenli evi de açtık. Şöyle etkinliğe gel baba. Seç bakalım. En babaya Lirik'e de meydan oku. iki bin elli dolar karşılığında bahse girdik. Ve dostlarım, bölümün ilk sokak yarışı başlıyor. Olumlu olumsuz her türlü görüşünüzü yorumlarda bekliyorum ki zaten e, her türlü görüşünüz de yorumlarda geliyor ve hepsini okuyorum, elimden geldiğince de e, hepsine cevap veriyorum. Şimdi Lirik abim. Lirik'in altında ne var lan? Aston Martin miydi o? McLaren mıydı? Çok dikkat edemedim. Güzel, perfect shift'le yarışa başladık.
I got places I need to be.
Hızlan babacım. Rayların üstünde olsaydık daha güzel olurdu. Maalesef altındayız baba da sıkıntı yok. Bize üst alt fark etmez. Her pozisyonda varız babacım. Her pozisyonda varız babacım. Her masada biz varız. Her yarışta biz varız. Her asfaltın üstünde biz varız. Baba sağlam bir viraj geliyor. Allah kahretsin. Şöyle Medusa'dan yardım alırım dedim, alamadım ama tamam, sıkıntı yok. Allah kahretsin. Oha! Oğlum ufak bir taklatma, tıklatmayla da takla atmazsın ya.
Şimdi altımdaki Lamborghini maalesef driftlerde çok iyi değil. O yüzden virajlarda ıhtan korkuyorum abi. Ihtan bir korkuyorum virajlarda. Neyse babacım aldık birinciliği. İkinciyle aramızda yüz metreye aşkın mesafe var. Aman. Aman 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 aman.
Don't blow it now.
Yağmurda da ıhtan bir kayıyoruz sanki. Artık küçük meblağlarla işimiz yok. Büyük meblağlarla işimiz var. Güzel paralarla, büyük paralarla işimiz var. Akıyoruz babacım. Akıyoruz babacım. Yeni Lamborghini'mizin yeni rengi bize uğurlu geldi herhalde. Kolay bir yarış oluyor derken Lirik'le mesafe üç yüz metreye kadar gidiyor vallahi. Harıla hürele Allah kahretsin! Kırılacak bariyer sandım onu. Yine şomazım, yine şomazım. Bazı arkadaşlar bu arada yorumlarda bana bok gibi oynuyorsun falan yazmış. Abi ben zaten size kusursuz bir gameplay vaat etmiyorum. Allah kahretsin, finale geliyoruz. Finale geliyoruz. Finale geliyoruz. Bu hayvan oğlu hayvan. Allah kahretsin, ne oldu orada? Babacım kaçıncı olduk biz? Birinci olduk. Tamam, birinci olduk. Bu arada bug'a girmesin lütfen oyun. Tamam, bug'a girmedi arkadaşlar. Tamam, hem para ödülünü aldık hem de e, yan bahsi kazandık. Çünkü arada böyle final çizgisindeki absürt durumlardan dolayı oyun bug'a girebiliyor ama kazandık. Orada Lirik'i sola çarptırmam bayağı etkili oldu. Sağ üstten yarışın ne kadar kaldığına dair en ufak bir fikrim yoktu. Hiç sağ üste bakmadım. Neyse baba. Kazasız belasız diyemem ama kazalı belasız bir yarış oldu. Şimdi neyse baba, ben size kusursuz bir yarış vaat etmiyorum.
Keep collecting those whips for the grand, Speedy.
Ki her şeyden öte bu oyun arcade bir oyun, anladın mı?
Four races, four cars.
Yani bu bir simülasyon falan değil.
Wait, why does this feel like the black cat thing in that robot?
Bu gerçekçiliğe önem veren bir araba oyunu, yarış oyunu değil. Bu oyunun dinamiğinde, mekaniğinde zaten bu var. Bana sana diyor ki bu oyun. Abicim vuracaksın, kıracaksın, kaza yapacaksın, patlayacaksın. Bu oyun o. Ben sana bunu vaat ediyorum diyor. E dostlar, dolaylı olarak ben de size bunu vaat ediyorum da ben şu an etkinliği takip ederek rotayı karıştırdım abi. Arkadan devam et. Arkadan devam et. Ha bir de çok odaklanarak oynamıyorum bu oyunu oğlum. Keyfini çıkarıyoruz işte ya. Keyfini çıkarıyoruz. Hani olağanüstü oynadığımı iddia etmiyorum. Keyfini çıkararak oynadığımı iddia ediyorum ve gerçekten de öyle yapıyorum babacığım. Şimdi şu polisler peşimize takılmazsa iyi. Nitro da yok baba, çok basamayacağız. Şöyle sol şeride bir geçelim. Abim sen de bir ıhtan gider misin? Tamam. Okey, atlattık. Polisleri atlattık. Polislerle uğraşmak istemiyorum. Allah'ım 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 Allah'ım. Haritaya bakıyordum tam. Haritaya bakıyordum tam. Neyse devam ki. Oğlum.
Gece değil gündüzdeyiz ama ona rağmen devreye ge- gezen polis sayısı bayağı fazla.
Dispatch, I can see that twenty-four forty.
Şöyle biraz ormandan devam edeceğim. Ormandan devam edelim diye de göle uçmayalım da baba. Çık. Hatta dur bir dakika. Arabanın sağlık niye bu kadar azaldı ya hızlı bir şekilde? Allah kahretsin, yirmi sekiz saniye mi? E babacım ben bu işi riske atmam. yirmi sekiz saniye boyunca burada takılalım o zaman. Hazır benzin istasyonunu bulmuşken arabanın sağlığı yükseltmeden gitmeyelim. Bu arada evet fark etmişsinizdir. Dumanlarımız da artık siyah çıkıyor. Böyle siyah duman efekti ekledim. Bence arabanın rengiyle bayağı uyumlu oldu. Böyle birbirine zıt renklerin çekimi mi derler artık, ne bok derler bilmiyorum ama. Neyse. Şimdi ee, şuraya bir gidelim. Bir önceki bölümünde, artık bu yirmi yedinci bölüm mü yirmi sekizinci bölüm mü bilmiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu yirmi altı mı yirmi yedi mi bilmiyorum. Çünkü şu an ben bu kaydı alırken son yayınladığım video dört beş gün öncesine ait bir video ve ben o videoyu yayınladıktan sonra bir kayıt daha aldım. Şu an çarşamba gündüzündeyiz ya. Ben salı gecesini de çektim. Böyle bayağı polislerle mücadele ettiğimiz keyifli bir bölüm oldu. Ee, kurgusunu, renderını falan da aldım. Hatta YouTube'a upload da oluyor şu an arka planda. Fakat o videoyu paylaşıp paylaşmama konusunda biraz kararsız kaldım. Çünkü yarıştan ziyade sadece polislerle uğraştığımız bir bölüm oldu. İki tane yan görev yaptık. Bir tane e, sokak yarışı yaptık ve o bölümü noktaladıydık. Hani o yüzden çok verimli olup olmaması konusunda kararsız kaldığım için o videoyu yayınladım mı bilmiyorum abi. Siz şu an bu bölümü izliyorsunuz ama yirmi altıncı bölüm mü yoksa yirmi yedinci bölüm mü olarak izliyorsunuz? Onda bir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden önceki bölümlere nazaran çok bir bok konuşmak istemiyorum. Neyse, yeni etkinliğe geldik. Ee, rakiplere bakma Yeto. Şimdi yine S-Class'tan yürümek istiyorum ben abi. Get high tonight diyor. Hadi bakalım. Bu gece kafalar yüksekte babacım. bin dokuz yüz dolarına bahse girdik tekrardan ve hızlı bir şekilde ikinci yarışla seriye devam ediyoruz. Oğlum ya, Lamborghini'nin boya gerçekten çok gıcır oldu ya. Vallahi çok gıcır oldu. Evet, bu arada McLaren varmış dedik de. Tamam. Lilik abim, geçen bölüm final çizgisinde güzel tokatlandıydın. Darısı bakalım bu bölüme olacak mı? Allah, perfect shift yapamadık. Perfect shift yapamadık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Her zaman perfect shift yapacak halimiz yok zaten. Devam ki. Justicia, ablam şu aralar zirvede göremiyoruz seni. Bu aralar moralim bozuk. Neyi canını sıktın acaba bilmiyorum da Allah'ın belası Corvette.
We're going after those suspects, Patrol.
Polislerden nefret ediyorum ya.
I'm going after this goon too, dispatch.
Perps keep hitting each other.
Sert bir yarış olacak.
Hilarious, dispatch.
Sert başladık, sert devam edecek belli.
Great! Finally, I have some competition.
Abi checkpoint'i kaçırma. Bas abi hava akımına. Çok da basamadık sanki. Sıkıntı yok.
You're almost as good as me.
Bir asfalta çıkarsak her şey daha güzel olacak. Şöyle şuradan da uçup bir reklam panosunu parçalamamız yok mu? Elbette var.
<laughs> That jump was pathetic. Are you trying to get my attention?
Abicim dış etmenler bugün bana mı karşı acaba? Dış güçler bugün bana mı karşı hocam? Bir yandan polis, bir yandan sivil araba, ne bu böyle ya? Bu arada yarışın yarısına da gelmek üzereyiz. O yüzden biraz kendimize çeki düzen versek iyi olacak. Biraz çeki düzen versek iyi olacak. Tamam. İkinciliği aldık da Lirik uçuyor hocam ya. Lirik ne bu hız kardeşim ya? Bu hız ne kardeşim? Allah'ım, Allah'ım neler oldu orada? Allah kahretsin!
Interceptor in pursuit.
Allah kahretsin ya. Babacım ne yapıyorum ben? Allah kahretsin. Bütün bütün kontrolü kaybettim şu an. Bütün sağduyumu kaybettim şu an. Oğlum orada inanılmaz bir kaza oldu. Ve o Allah'ın belası kaza bir beni etkiledi, bir de arkadaki diğer salakları etkiledi hocam. Lyric'i etkilemedi. Case'i etkilemedi. Justice'i etkilemedi. Oğlum.
These punks can't drive worth a damn.
Baba çok kötü bir yarış olmuyor mu ya sizce de?
Checkered flag's gonna be mine.
Kötü başladık. Telafi ederiz diyordum. Edemedik baba. Kötülükler sadece yarış başlangıcında kalmadı. Nazarlık bir yarış oldu. İlk yarışta fazlasıyla kusursuzduk. Babacım altı K para ne ya? İddiayı da kaybettik. Bir de yatırılacak para var. Oğlum zarardayız lan biz bu yarış. Değil mi? Eksiye indik bence. Dur bir dakika. Ah yüz dolar karımız var. Ciklet alırız buna, ne yapalım? Tekrar dene diyorum ya. Ben bu yarışı yüz dolarla noktalayamam abi. Uzun süredir yarış da tekrar etmiyorduk. Çok kötü başladık oğlum. Güzel, perfect shift'le başladık. Bu sefer affım yok baba. Bu sefer affım yok baba. Akanzi. Akıyoruz. Edirne kapı akıyoruz. Oğlum Lirik de akıyor yalnız. Namussuz nasıl başlıyor? Nasıl start alıyor böyle ya? Pezevenk önceki yarıştan kin tuttu bize herhalde. Allah'ın belası polis. Artık defol ya.
Geçen geçene baba.
Now we're in a race.
Abi S-Class'larla gerçekten şu rotada yarış yapmayı hiç sevmiyorum ya. Çok viraj anneciğim. Bu arabanın artık biraz driftini arttıralım abi. İlla yol tutuşu olacak değil ya. Yol tutuşu bir şekilde çözülür de. Şeyin ananı avradını, ananı avradını, anam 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 anam. Anam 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 çok tatsız be. Hocam çok tatsız. Gözlükle takmadık böyle gözüm bir buğulanıyor benim oğlum. Bahaneler bahaneler dediğinizi duyar gibiyim ama vallahi bak. Şu an gözüm fokuslamıyor, odaklamıyor yani. Bir problem var. Bir problem var. Ya Medusa yeni baş belam mı olacaksın Medusa? Bir dur ya. Bir geç arkama ablam ya. Ablam bir geç arkama, bir şey deneyeceğim be. Şöyle senin hava akımından faydalanalım bari de bir boka yara. Şöyle ıhtan ıhtan kaosu bir fırsatı çevirmeye çalışalım. Yollar da çok virajlı anasını satayım. Hava akımını kullanamıyorum derken abicim Lirik'i de gördük. Lirik'e de yaklaştık abim.
Admit it, I'm better at this than you are.
Yarışın yüzde otuzu kalmışken Lirik'i de gördük hocam. Mesafe otuz bir metre. Neden acaba? Neden acaba? Bas abi, bas abi. Şu viraj birinciliği almak için büyük fırsat. Biraz erken, erken virajı aldık. Çok güzel Lirik'i yoldan çıkardık. Medusa atakta. Medusa'ya karşı güzel bir savunma yapmamız lazım. Ona da yapamadık ve spin de attıramadık ona. Olmadı bir bazuka atar mutluluklar diler miyiz? Abicim Medusa'ya kaptırdık bu sefer birinciliği ya. Yavşak Medusa. Lamborghini Murcielago'suyla hayalimdeki arabayla aldı birinciliği ya. Of. Çok kötü defans yaptım oğlum. Ben sağdan geçecek gibi hissettim. Sağa kırdım, yavşak solumdan geçti. Ah Medusa ablam. Senin de canın sağ olsun. Ama alacağımız maksimum iki bin dolar dahaydı. O yüzden e, tekrar denemeye gerek yok. Devam et diyorum abi. Bu arada aranma seviyemiz de gittikçe artıyor. Bıçak kemiğe dayandı hocam. Polis amcalar yine götümüze girdi hocam. Geçmiş olsun. Şöyle sağdan bir girsek mi? Araziden devam mı etsek hocam? Önümü de görmüyorum. Allah kahretsin.
Spike strip up ahead should stop this perp.
Tamam. Easy, easy, easy oğlum. Calm down oğlum. Kudurmayın. Ama kudurmayın. Bakın kuduracaksanız oynamayalım. Kuduracaksanız oynamayalım. altı polise kadar çıktı şu an peşimde. Az önce trafiktekilere çarptım. Siz ne yapıyorsunuz pezevenkler? Sizin yani yaptığınız eylemlerini siz çarpmıyor musunuz sağa sola? Pezevenkler sadece beni kötü ilan ediyorlar ya. Bu şehrin polisleri var ya kaşarlanmış hocam. Lakeshore Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum buradan. Yapmayın. Yapmayın babacım. Yapmayın babacım.
İyi dümencisiniz ama rotanız yanlış babacım. İki polise kadar düştü peşimizdekiler ama tepede bir helikopter var maalesef. Sayı üç oldu.
Son of a bitch just slammed us.
Oğlum bak, adam gibi konuşun benimle.
Sending the cavalry.
Adam gibi konuşun. Adam olun, insan olun.
Damn chase.
Onun bunun çocukları.
We just in pursuit of that twenty-four forty dispatch.
Onun bunun çocukları. Şöyle hızla korvete çarpsam devre dışı bırakır mıyım diyecektim de hızlı değildik ki. Baba ben şuradan uçar ya. Ben şuradan uçar baba. Bu adam uçar baba.
Interceptor's down.
Bu adam uçar. Peşimizdeki polis de iptal oldu, tamam.
Can't believe we lost.
E hadi şuradan da uçalım o zaman. Oley. Okey. Finito giocare. Yıldızlardan, günlük challenge'lardan da paramızı aldık. Şuradaki polise tutulmayalım abi. Hazır kaçılıyor yazısı çıktıyken şöyle bir kaçıldı yazısını görelim. Hadi babacığım. Ya çekil oğlum, drift atıcı. Allah seni kahretmesin. Bu tututu yapacağız, izin vermiyorlar ya. Okey, polisi atlattık baba. Kasaya dikkat edemedim. iki bin dolar mı? Oğlum seviye dörttü de peşimde altı tane polis vardı yani. Kusura bakma, burada beş K vermen lazım bana. Onun bunun çocukları. Bugün oyun bize karşı ya. Şurada beş bin dolarlık bir yarış var. beş bine girmeye gerek var mı? Duman şov diyor. Abi bu arabayla drift atılmaz. Kaç kere diyeceğim ya. Şurada B seviye bir yarış var. Ha bak burada tamam, çıkınca geliyor tabii. Skyline Sprint'e bir girsek mi baba? A Plus'la. McLaren ya da Lotus alırdık biz de altımıza. Güzel bir yarış yapabilirdik. Hadi buraya gidelim. Hızla oraya gidelim. Hızla gidelim babacığım. Vın. Aman. Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın da abi. Çok dardı be. Çarpışan arabalar oynayacağım. Şunu da vur. Şu yurt içi kargoyu da vur. Erken getirin oğlum şu kargoları ya. Bu arada yurt içi kargoya bir sistem değildi bu. Hatta benim yaşadığım muhitte en böyle memnun olduğum kargo şirketi yurt içi kargodur. Üründe soktuk baba. Zaten dört yüz altı, dört yüz otuz sekiz aboneyiz pardon, bak her defasında karıştırıyorum. Arkadaşlar lütfen şu kanala abone olmayı unutmayın ya. Eğer abone değilseniz ve bu videoyu izliyorsanız lütfen babacım. Lütfen. Lütfen. Bu mütevazi abonelerimizi biraz arttıralım. Biraz arttıralım. Yine mütevaziyiz zaten. Ha dört yüz otuz sekiz, ha dört yüz otuz dokuz. Yine mütevaziyiz. Lütfen unutmayın, bir abone olun.
Bir abone olun abi. Allah rızası için. Hadi devam. Geldik etkinliğe. Arabanın canı iyi. Benzinliğe girmeye gerek yok. Zaten A Plus'a geçeceğiz birazdan. McLaren mı alsak, Lotus mu alsak lan, çok kararsız kaldım. Yok lan, McLaren değil ki. Bende McLaren yok. Neydi lan benim Lotus'un yanındaki A Plus arabam? Uzun süredir kullanmıyoruz A Plus araba. Dur. Corvette lan, Corvette. Corvette aldıydık. Turuncu bir Corvette var bizde. Doğru, tamam. Neyse şimdi bir daha bakar emin oluruz. Gel bu etkinliğe. Seç şunu. Oo, bayağı A Plus'ım var değil mi? Bak aynen Mazda R X sekiz gelmişti bize hediye olarak. Bir de Ford Crown Victoria gelmişti iki bin sekiz model. Aynen Chevrolet Corvette var iki bin yirmi model ve Lotus Emira'mız var. Uzun süredir de Lotus'u kullanmıyoruz. Bence bir Lotus'a da merhaba diyelim. Harlow'a bir meydan da okuyalım. Harlow'un Corvette'ine karşı eski arabamız, eski göz bebeklerimizden Lotus Emira'mızla meydan okuyalım ve hız yarışındayız. Skyline Sprints. Need for Speed bölümünün son yarışındayız arkadaşlar. Bu bölümün son yarışındayız. Bölüm sonu yarışındayız. Şu yarışta da güzel bileğimizin hakkıyla güzel bir birincilik alalım. Galibiyet alalım. Allah kahretsin, bu pist dümdüz ve çok zor. Bu pist dümdüz ve çok zor.
Show me what you're made of.
Buradaki yarışlarımızın hepsi çok gergin oldu. Bak yemin ediyorum şu pistte, şu rotada yarıştığımız hiçbir yarışı kolay geçemedik abi. Hep zorlandık. Hep zorlandık bu yarışlarda. Bu yarışlar çok zor yarışlar baba. Viraj falan yok ama dümdüz olduğu için rakipler öyle bir gaz pedalına abanıyor ki bu yarışlarda anlatamam yani. Anlatamam yani. Ama biz de abanacağız oğlum. Biz de boş adam değiliz.
They ain't gonna stop this race.
Biz de abanacağız. Her türlü rekabetin içerisinde varız. Ne dedik video başında? Her masadayız babacım. Her masada biz varız babacım.
Not bad. But can you keep it up, though?
Derin BlueGhost yine devrede babacım. Akıyoruz. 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 Allah'ım nazarlardan koru. Şom ağzımı açtırma bana. Devam ki. Sonuncuymuşuz gibi. Sonuncuymuşuz gibi. Hiç birinci değilmişiz gibi. Hadi babacım bas. Hadi oğluşum bas. Hadi oğluşum bas. Bak rotanın bu olduğunu bilmiyordum. Hiç dikkat etmedim. Yoksa McLaren'ı seçebilirdik ya.
My money doesn't belong to you.
McLaren sanki düz yolda daha hızlı baba. Lotus Emira'ya göre de. Ananı satayım. Ya benim bu arkaya bakma fetişim. Onun bunun çocuğu. Onun bunun çocukları. <laughs> Abi delireceğim ya. Yalnız var ya, bana bir daha öyle koyarlarsa bittim, yarış dışıyım ha. Ciddi diyorum. Allah kahretsin ya. Oğlum arkama bakarken tosladık yala.
Ya baba, bu benim eşekliğime yazar tamamen. Yarışın zorluğunu, rotanın zorluğunu asla bahane edemem hocam. Bu eşeklik bana yazar ya.
All I want to do is win that cash.
Ya şu arkaya bakma işini benim bırakmam lazım. Vallahi terk etmem lazım şu huyumu da.
I won't allow that.
Allah kahretsin işte.
No way.
Can çıkar huy çıkmaz dedikleri var ya. Götü kollamadan. Yeniden başlat. Bir insan aynı hatayı iki kez üst üste yapar mı ya? Güzel, perfect shift'le başladık bu sefer.
Let's go.
Şu kişileri bir atlatalım. Daha korkutacağım oğlum. Celladınız olacağım lan sizin. Celladınız olacağım pezevenkler. Durun siz. Durun siz. Nazarmış mazarmış bunlar boş hikaye. Şomaz falan boş. Tokatlayacağım. Pompake. Hiç affım yok bu sefer abi. Yeter lan. Vallahi sinirlendim ya.
A W D here.
Vallahi sinirlendim ya. Vallahi sinirlendim ya.
Undercover hunting the suspect.
Anam. Anam. Anam yoldan çıkarmayın beni. Oğlum yemin ederim bak gözlüğüm yok ya. Vallahi zor seçiyorum ya. Gözlüğüm masada da yok. Allah kahretsin takamadım. Gözlüğümü aldılar, uçamadım anne.
Ah, come on!
Come on.
Control, this is undercover. We're out of this.
Come on. Aman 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 yine şöyle arkama bakmayayım ya. Arkama bakmayayım ya. yüz, yüz metreden fazla var arkamdakiyle aramdaki mesafe. Bakma. Bakma oğlum. Bakma oğlum.
Interceptor is here and ready to put an end to this.
Oğlum bakıyorum vallahi alışkanlık olmuş.
This race is still gonna be mine.
Vallahi elim gidiyor ya. Sağ elim istemsizce gidiyor oraya ya. Arada bakalım da temiz alanda bakalım. Önümüz müsaitken bakalım. Bokunu çıkarmayalım. Ananı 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 ananı.
This perp can't drive.
Oğlum araba kayıyor ya. Ya baba bak yine yüzde yetmişlik dilimdeyken oldu bu. Oğlum burada bir lanet var.
Aw, way to go back to driver's ed.
Burada bir lanet var arkadaşlar. Buraya bir büyü yapmış. Bak buraya bir büyü yapıp bırakmış. Lan yine aynı yerde kaza yaptık lan. Oğlum araba kontrolü gitti yani. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yaptığım bir şey değil yani.
Beating you is all that matters.
Drift falan da atmadım. Bildiğin araba böyle gitti, bir şey oldu arabaya. Allah seni kahretsin ya. Onun bunun çocuğu yeniden başlat. Son yarış dedik yani. Biz ne zaman son yarış desek son yarış olmuyor zaten. Laneti aslında biz başlattık da. Neyse babacım ne bu böyle ya. Gel. İnat ettim. İnat ettim.
Here we go.
Ah shit. Here we go again. Hadi baba.
I can need that, you know.
Hadi baba. Here we go. Hadi bebeğim. Here we go. Here we go. Ananı avradını.
Oğlum gözlüğüm yok ya. Uf, komodinimin üzerinde almayacağım, vazgeçtim. Allah kahretsin. Oyna anasını satayım. on tekrar hakkının onunu da kullanacağım gerekirse.
I'm looking forward to this.
Abim ben iple çekmiyorum. Vallahi bakın bu pist, bu rota lanetli abi.
Looks like we're finally racing. Bunch of damn amateurs driving these vehicles.
Burada ne zaman yarışsam çünkü bu benzer olayları yaşıyoruz arkadaşlar.
I can't take it.
Gerçekten bu bir değil, iki değil, üç de değil ya. Bu beş de değil, on da değil, bu yirmi arkadaşlar. yirmi etti yani. Çok oldu vallahi, yeter. Yeto. Hadi gel sen de Allah'ın belası hava akımı. Fulle bebeğim. Uf of of, gördünüz mü kazayı?
Now we have a race on.
Bakın lanet onlara sıçradı. Lanet onlara bulaştı arkadaşlar. Attık. Şu kara bulutu attık üzerimizdeki. Zehirli oku çıkardık hocam.
Not bad. Can you keep it up, though?
Yılanı kusturduk hocam. Hadi babacım.
Interceptor here, dispatch.
Hadi babacım ak git. Düz, düz yol ak git. Düz yol ak git. Kaza yaptı pezevekler.
Dispatch, H S P here and ready to assist.
Justicia ile kimdi o? Diğeri Case miydi acaba bilmiyorum. Bakmayacağım abi. Gözümü yoldan ayırmayacağım abi. Ya Lotus Emira beni mahvettin ya az önceki yarışta. Yalnız yüzde altmışa geliyoruz baba.
Interceptor is here to get in on the action.
Lanetli yer geliyor. Lanetli yer geliyor valla. Orada bir büyü var ya. Orada oyunun bir bug'ı var. Orada bizi mahvediyor oyun ya. O yüzde yetmişlik dilimde mahvoluyoruz. Oyun ağzımıza sıçtı yemin ediyorum ya. Ya Corvette siktir git bak. Defol. Lanetli yeri açtık zaten, defol. Laneti ileriye taşımanın hiçbir anlamı yok. Siktir git memur bey. Siktirin gidin memur bey. Affedersiniz ama defolun gidin.
This race is still gonna be mine.
Kusura bakmayın ağzımı bozdum, çok gerginim. Çok gerginim. Hadi.
Interceptor here.
Çoğu bitti, azı kaldı.
Don't think we can continue the fight anymore.
Geliyoruz abi. Geliyoruz abi final çizgisine. Arkama bakmıyorum. Arkama bakmıyorum. Kolaydı. Kolaydı. Yor, yormadı yani. Yorulmadık abicim. Nice. Nice. Susun. Susun, on bin iki yüz elli dolar artık benim. on K'ya attık cebe babacım. Gelsin polisler de gelsin. Başımızın gözümüzün üstüne şu yarışta birincilikle ayrıldık ya. Gelin, gelin namussuzlar gelin. Gelin. Ya çok da bir etkinlik kalmadı.
All units, we have a visual on the
Şöyle hemen aşağı girsek mal olurlar mı? Vallahi oldular. Solda ananı avradını. Ben de mal olacağım şimdi. Yeter, arkana bakma. Arkana bakma. Şafak Sezer'in Kolpaçino'daki o meşhur sahnesi geliyor ya. Birazdan balgam atacak bize. Ana.
Dispatch, this son of a bitch just slammed us.
Baba çok bir etkinlik yok ya bugün. Güvenli ev nerede? En yakın güvenli ev. Şuraya gidelim baba. Yol üstü, yol üstü. Oraya kadar bizim şu Allah'ın belası polisleri atlatmamız gerekecek de çok kalabalık yine namussuzlar ya. Oh! Beter ol. Beter ol namussuzun çocuğu. Sana da şöyle bir zınk indirsem. Sen de beter ol. Sen de beter ol. Şu helikopter var arkada ya. Allah'ın belası helikopter. Bir salın bizi ya. Onun bunun çocukları bir salın ya. Salın ya. Havadan karadan bir denizden gelmedikleri kaldı şu emniyet güçlerinin. Yemin ediyorum bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdiniz be. Ananı avradını. Burada bir üstü kapalı alan bulayım. Ha, şurada abicim. Şurada polisi atlatırız bence helikopteri. Heh, tamam, yakıt ikmaline gitti zaten pezevenk. Tamam babacım. seksen sekiz bin dolarla kasaya gidiyoruz. Ve garaja giriyoruz hocam. Yes. Ekstra bir de polisten aldığımız para var. Bir doksan bin olmuş mudur? Oldu herhalde, dikkat edemedim, bakarız sonra. Neyse, çarşamba gününün gündüzkü partını noktalıyoruz ve Need for Speed Unbound'un bölüm sonu geldi. Evet, bu arada yeni bir e, sürüş efekti de geldi.
Welcome back to Lake on K R S F M, the number one station in the lake.
Oo, kuru kafalı muru kafalı. Bunu hemen donatalım.
That was Boom Boom the Room with Y J Y.
Bunu hemen donatalım. Stile gel baba. Ee, sürüş efektlerine gel baba.
Mayoral hopeful Holden Parker the third has joined me again.
Örnekler değil, işaretlerde. Nerede o? Şu.
Thank you, Simon. Dip. So, let's talk about your recent run-in with animal rights activists.
Scene Scream. Al baba. Al baba. Tamam. Bunu da aldık.
Evolutionary obligation to stay at the top of the food chain.
Ama ben bunu Lamborghini'me de ekleyebilirdim de neyse, Lambo'da biraz daha siyahlı devam edelim.
Eating, swallowing, anything really.
Telefonum da çalıyor. Bu bir işaret. Kendinize iyi bakın dostlarım.
It is not just appropriate, but required to keep the circle of life in check.
Sıradaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.